Kıymetli hemşehrilerim, paylaşmanın, yardımlaşmanın ve kardeşliğin simgesi olan mübarek Kurban Bayramı'nı milletçe birlik ve beraberlik içerisinde karşılamanın huzurunu yaşıyoruz. Bu anlamlı günlerin kalplerimizi yakınlaştırmasını, sofralara bereket, gönüllere huzur getirmesini diliyorum. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan liderliğinde şekillenen Türkiye Yüzyılı vizyonu doğrultusunda sadece kalkınan ve büyüyen değil, birlik içinde, huzurlu ve terörsüz bir Türkiye içinde hep birlikte mücadele ediyoruz. Bu aziz milletin evlatları olarak bayrağımızın gölgesinde kardeşçe yaşadığımız bir Türkiye'yi gelecek nesillere miras bırakma kararlılığı içindeyiz. Bala Belediyesi olarak bu vizyonun yerel yansımalarını hayata geçirmeye devam ediyoruz. Son bir yılda Ankara'da bir ilk olan Flake Yem Tesisini hayata geçirerek tarımsal üretime katkı sağladık. İlçemizin tarihindeki en büyük kentsel dönüşüm projesini başlatarak modern ve güvenli yaşam alanları oluşturuyoruz. Atatürk Parkı'nda yeni bir kafe ve peyzaj düzenlemeleriyle sosyal yaşam alanlarını genişletiyoruz. Bahçe Karadalak Mahallesi'nde yol düzenleme çalışmaları yaparak ulaşımı daha konforlu hale getirdik. Bala Belediye Spor Kulübümüz 2024-2025 1. Amatör Lig playofflarında namağlup şampiyon olarak Süper Amatör Lig'e yükseldi. Bu vesileyle Kurban Bayramı'nın ilçemize, milletimize ve tüm İslam alemine sağlık, huzur ve terörden arınmış bir gelecek getirmesini temenni ediyor, büyüklerimizin ellerinden, küçüklerimizin gözlerinden öpüyorum. Bayramınız mübarek olsun. Ahmet Buran, Bala Belediye Başkanı.